Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi nasıl yıkayacağınızı ve zarar vermeyeceğinizi göstereceğim. Kuş tüyü dış giysiler sıcak ve rahattır, ancak yıkanmaları biraz zor olabilir. Doğru şekilde yapmazsanız, tüyler zarar görebilir ve giysinizin yalıtımını kaybedebilir. Bu videoda kuş tüyü dış giysilerinizi evde nasıl güvenli bir şekilde yıkayacağınızı adım adım göstereceğim. Ayrıca tüylerin kabarık ve giysinizin yeni gibi görünmesini saklamak için bazı ipuçları da paylaşacağım. O halde başlayalım. Hafif ve sıcaktır. Biyolojik kuş tüyü, geleneksel kuş tüyüne göre daha hafiftir, ancak yine de mükemmel bir yalıtım sağlar. Bu, sizi sıcak tutarken giysilerinizi ağırlaştırmadan hareket etmenizi sağlar. Nefes alabilir. Biyolojik kuş tüyü, nefes alabilir bir malzemedir. Yani vücudunuzun nefes almasını ve terlemesini sağlar. Bu, sizi kuru ve rahat tutmaya yardımcı olur. Suya dayanıklıdır. Biyolojik kuş tüyü, geleneksel kuş tüyünden daha suya dayanıklıdır. Bu, hafif yağmur veya kar yağısında giysilerinizin ıslanmasını önlemeye yardımcı olabilir. Alerji dostudur. Biyolojik kuş tüyü, geleneksel kuş tüyüne alerjisi olan kişiler için iyi bir seçenektir. Toz akarlarını ve diğer alerjenleri barındırma olasılığı daha düşüktür. Dayanıklıdır. Biyolojik kuş tüyü, dayanıklı bir malzemedir ve uygun şekilde bakımı yapılırsa uzun yıllar dayanabilir. Pahalıdır. Biyolojik kuş tüyü, geleneksel kuş tüyünden daha pahalıdır. Bakımı zordur. Biyolojik kuş tüyü giysilerinin özel bir şekilde yıkanması ve kurutulması gerekir. Sıcak suda yıkanmamalıdır. Biyolojik kuş tüyü giysileri sıcak suda yıkamayın. Sıcak su, kuş tüyünün küçülmesine ve zarar görmesine neden olabilir. Makinede kurutulmamalıdır. Biyolojik kuş tüyü giysilerini makinede kurutmayın. Yüksek ısı, kuş tüyünün küçülmesine ve zarar görmesine neden olabilir. Ağır kokuları emebilir. Biyolojik kuş tüyü, ağır kokuları emebilir. Bu, giysilerinizi düzenli olarak havalandırmanız gerektiği anlamına gelir. Etiketi kontrol edin. Giysilerinizi yıkamadan önce, bakım etiketini kontrol edin. Etikette, giysinin nasıl yıkanması gerektiği hakkında özel talimatlar bulunabilir. Soğuk su kullanın. Biyolojik kuş tüyü giysilerini soğuk suda yıkayın. Sıcak su, kuş tüyünün küçülmesine ve zarar görmesine neden olabilir. Hafif bir deterjan kullanın. Biyolojik kuş tüyü giysilerini yıkamak için hafif bir deterjan kullanın. Ağır deterjanlar, kuş tüyünün zarar görmesine neden olabilir. Yumuşatıcı kullanmayın. Yumuşatıcılar, kuş tüyünün su geçirmezliğini azaltabilir.
Bu nedenle, biyolojik kuş tüyü giysilerini yıkarken yumuşatıcı kullanmaktan kaçının. Giysileri iki kez durulayın. Giysileri yıkadıktan sonra iki kez durulayın. Bu, deterjan kalıntılarının tamamen giderilmesini sağlayacaktır. Giysileri düşük ısıda kurutun. Giysileri düşük ısıda kurutun. Yüksek ısı, kuş tüyünün küçülmesine ve zarar görmesine neden olabilir. Giysileri düzenli olarak havalandırın. Biyolojik kuş tüyü giysilerinizi düzenli olarak havalandırın. Bu, giysilerin taze kalmasını ve ağır kokuları emmesini önlemeye yardımcı olacaktır. Biyolojik kuş tüyü giysilerinizi yıkarken ve kuruturken, doğru sıcaklık rejimini seçmek önemlidir. Sıcak su veya yüksek ısı, kuş tüyünün küçülmesine ve zarar görmesine neden olabilir. Yıkama, biyolojik kuş tüyü giysilerini soğuk suda yıkayın. Kurutma, giysileri düşük ısıda kurutun. Biyolojik kuş tüyü giysilerinizi yıkadıktan sonra, giysileri kurutmadan önce hafifçe çalkalayın. Bu, kuş tüyünün kabarmasını ve giysinin şeklini korumasını sağlayacaktır. Biyolojik kuş tüyü giysilerinizi yıkadıktan sonra, giysileri düz bir yüzeye serin ve kurumaya bırakın. Giysileri askıya asmayın, çünkü bu kuş tüyünün gerilmesine ve zarar görmesine neden olabilir. Biyolojik kuş tüyü giysilerinizi düzenli olarak temizleyin. Bu, giysilerin taze kalmasını ve ağır kokuları emmesini önlemeye yardımcı olacaktır. Biyolojik kuş tüyü, giysiler için mükemmel bir malzemedir. Hafif, sıcak, nefes alabilir ve suya dayanıklıdır. Ancak, biyolojik kuş tüyü giysilerinin özel bir şekilde yıkanması ve kurutulması gerekir. Doğru bakımla, biyolojik kuş tüyü giysileriniz yıllarca dayanabilir. Biyolojik kuş tüyü dış giysiler, sentetik dolgulu giysilere göre çok daha fazla sıcaklık sağlar. Bu, biyolojik kuş tüyünün daha iyi bir yalıtım malzemesi olmasından kaynaklanır. Biyolojik kuş tüyü, çok sayıda küçük hava cebi tutar ve bu da vücudunuzun ısısını hapsetmeye yardımcı olur. Ancak biyolojik kuş tüyü ıslandığında yalıtım özelliklerini kaybeder. Bu nedenle, biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi kuru tutmak önemlidir. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi yağmurda veya karda giyecekseniz, su geçirmez bir dış katman giydiğinizden emin olun. Biyolojik kuş tüyü dış giysiler, çeşitli aktiviteler için kullanılabilir. Bunlar arasında yürüyüş, kamp, kayak ve snowboard bulunur. Biyolojik kuş tüyü dış giysiler ayrıca günlük kullanım için de harika bir seçimdir. Hafif ve rahattırlar ve sizi sıcak tutmaya yardımcı olurlar. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi yıkamak için özel bir deterjan kullanmanız gerekir.
Biyolojik kuş tüyü için özel olarak tasarlanmış bir deterjan kullanın. Normal çamaşır deterjanı kullanmayın, çünkü bu biyolojik kuş tüyüne zarar verebilir. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi düşük ayarda yıkayın. Ayrıca biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi düşük ayarda kurutun. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi yüksek ayarda yıkamayın veya kurutmayın, çünkü bu biyolojik kuş tüyüne zarar verebilir. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi yıkadıktan sonra, biyolojik kuş tüyünün kabarmasını saklamak için çalkalamanız gerekir. Bunu, giysileri kurutucuda birkaç tenis topuyla kurutarak yapabilirsiniz. Tenis topları, kurutma sırasında biyolojik kuş tüyünün hareket etmesine yardımcı olur ve bu da kabarmasını sağlar. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi düzenli olarak yıkamanız gerekmez. Aslında biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi çok sık yıkarsanız, bu biyolojik kuş tüyüne zarar verebilir. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi sadece kirlendiklerinde veya kötü kokmaya başladıklarında yıkamalısınız. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi yıkadıktan sonra tamamen kuruduğundan emin olun. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi ıslak olarak saklamayın, çünkü bu küflenmesine neden olabilir. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi kuru ve serin bir yerde saklayın. Biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizi doğrudan güneş ısığına maruz bırakmayın, çünkü bu biyolojik kuş tüyüne zarar verebilir. Bu ipuçlarını izleyerek, biyolojik kuş tüyü dış giysilerinizin yıllarca dayanmasını saklayabilirsiniz.